Ana Haber Bültenimizden mutlu akşamlar sayın seyirciler, gelişmelerle karşınızdayız. Ramazan ayının manevi atmosferini Frig Vadisi'nin eşsiz coğrafyasıyla birleştirmek isteyen vatandaşlar balon gezisine çıkıyorlar. Balon turizminde iddiasını sürdüren 3000 yıllık tarihi Frig Vadisi'nde Ramazan ayı ile birlikte özellikle yerli turistler sahur sonrası balon uçuşlarına yoğun ilgi göstermeye başladılar. Son yıllarda Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden biri haline gelen Frig Vadisi'nin Afyonkarahisar kısmında kalan bölgesinde hayata geçirilen projeler, vadinin isminin daha çok duyulmasını sağlıyor. Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in girişimleriyle adeta küllerinden doğan vadinin en değerli eserlerinin bulunduğu İhsaniye ilçesine bağlı Ayazini Köyü ile Emre Gölü'nde her mevsim ayrı güzelliği dikkat çekerken, vadide balon turizmi de gelişimini hızla sürdürüyor. Bahar ayının gelmesiyle sıcak hava balon uçuşlarının başladığı bölgede son günlerde revaçta olan etkinlikte ise sahur sonrası yapılan balon gezintisi. Özellikle yerli turistlerin yoğun ilgi gösterdiği sahur balon turunda ziyaretçiler sahur yaptıktan sonra soluğu vadide alıp balon gezintisi yapıyorlar. Ramazan ayında yapılan balon uçuşları ile ilgili açıklamada bulunan İhsaniye Kaymakamı Doğukan Koyuncu bu sene sahurda sıcak hava balonu uçuşlarını başlattıklarını dile getirdi. Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal, oda başkanlarını ziyaret etti. Köksal, oda başkanlarına hem hayırlı olsun ziyaretinde bulundu hem de sorunları birinci ağızdan dinledi. Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal bir süre önce yapılan genel kurullarda göreve seçilen oda başkanlarına hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Milletvekili Köksal, CHP Merkez İlçe Başkanı Ömer Akyıldız ve beraberindeki partililerle birlikte ilk ziyaretini Afyonkarahisar Sebze ve Meyveciler Odası'na gerçekleştirdi. Göreve tekrar seçilen Oda Başkanı Veysel Gök'e hayırlı olsun dileğinde bulunan Köksal, sektörün sorunları hakkında görüş alışverişinde bulundu. Daha sonra Afyonkarahisar Elektrikçiler ve Elektronikçiler Odası'nı ziyaret ederek güven tazeleyen Oda Başkanı Mehmet Karagöz'e hayırlı olsun dileğinde bulunan Köksal burada da sektörün sorunları hakkında istişarede bulundu. Milletvekili Köksal, Afyonkarahisar Ağaç İşleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Suat Diler, Afyonkarahisar Madeni Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı Mustafa Yılmaz Aslan, Afyonkarahisar Bakkallar Odası Başkanı Cengiz Üstün, Ve Afyonkarahisar Muhtarlar Derneği Başkanı Suat Uygur'a da hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak sorunları ve talepleri dinledi. CHP Milletvekili Köksal ziyaretleri kapsamında Afyonkarahisar İl Tapu Müdürü ve çalışanları da ziyaret ederek tapudaki uygulamalar ve çalışmalar hakkında bilgi alıp hayırlı Ramazanlar diledi. Ramazan ayı nedeniyle Zafer Meydanı'nda kurulan standları da ziyaret ederek esnaf ve vatandaşların taleplerini birebir dinleyen Köksal, esnafımızın ekonomik sıkıntılarla boğuştuğu bugünlerde standlarda bulunan Afyonkarahisarlı esnaf sayısı bir elin parmaklarını geçmemiş. Keşke bu etkinlikte daha fazla Afyonkarahisarlı esnafımız ve yöresel ürünlerimiz olsaydı. Keşke esnafın bu zor zamanlarında önce yerel esnafımız düşünülseydi, kalkınma önce yerelden başlar dedi. Afyonkarahisar Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Moda Tasarımı bölümünde geleceğin modacıları yetiştiriliyor. Geleceğin modacıları bu bölümde yetişiyor. Afyonkarahisar Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Moda Tasarımı bölümünde geleceğin modacıları yetiştiriliyor. Bu bölümden mezun olanların işi de garanti. İş dünyasının özellikle tekstil sektörünün takibinde olan bölüm, kısa sürede hayata atılmak isteyen ya da modaya ilgi duyan öğrenciler tarafından tercih ediliyor. Moda tasarım bölümüne giden öğrencilere bir ürünün sıfırdan başlayıp paketlenmesine kadar geçen süreç uygulamalı olarak anlatılıyor. Öğrencilere terzilerin tek tek yaptığı üretimle birlikte fabrikaların yaptığı seri üretim süreci de anlatılarak öğrenciler kendileri terzilik yapabileceği gibi fabrikalarda seri üretimde de ara eleman olarak çalışabiliyorlar. Öğrenciler aldıkları eğitimle fabrikada bir ürünün tasarımından son ütüsüne, paketlenmesine kadarki olan süreci öğreniyorlar. Hatta diploma aldıkları zaman meslek lisesi öğrencilerine iş yeri açma belgesi veriliyor. Afyonkarahisar Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tasarım Bölümü Öğretmeni Hatice Çelikbaş bölüm hakkında şu bilgileri verdi.
Moda tasarım alanında geleceğin modacılarını yetiştirebiliyoruz diyebilirim size. Bilgisayarlı kalıp sistemi, normal kalıp sistemiyle önce dikecekleri kıyafetlerin kalıplarını çıkartıyorlar. Kendi bedenlerine ya da başkalarına dikmek istedikleri kişilerin bedenlerine. Sonra bunları kumaş üzerinde kalıplara uygulayıp kesim yapıp dikip kıyafetlerini tasarlayıp giyme olanağına kavuşuyorlar. Bu alanımızla ilgili bizim, ben öğrencilerime hep şunu söylerim, evinizde oturduğunuz yerden bile para kazanma imkanınız vardır. Küçük bir makineyle. Bugün dışarıda bir paça bastırma 20-25'ten aşağı değil. Evinde oturduğu yerde 20 lirayı kazanabilir bir günde, bir yarım saatte öğrencimiz.
Öğretmen Çelikbaş atölyede sipariş de aldıklarını anlattı.
Atölyemizde aynı zamanda sipariş usulü çalışma yapmaktayız. Çekimde gördüğünüz cübbeler bir anaokulu öğrencileri için çalışılmış, sipariş çalışılmış cübbelerdir.
Kumaşı bizden ya da müşteriden olmak üzere sipariş alıyoruz. Onların çalışımını yapıp ürünü müşteriye teslim ediyoruz. Çizimlerini yapabilirler, istedikleri modeli seçip bunu kalıba dökebilirler. Bunların eğitimlerini de veriyoruz. Tasarım yapıp bunu kendi kıyafetlerinde de tasarlayabilirler. Afyon'da tekstil çok fazla gelişmiş değil ama şu andaki benim geçen bir önceki yıl mezun öğrencilerim hepsi tekstilde çalışıyorlar. Geçen biz mezun veremediğimiz için çok fazla bu konuda daha bilgim yok. Biz mezunlarımızı da takip ediyoruz. Mezun ettiğimiz öğrencilerimiz genelde çalışan öğrenciler oluyorlar.
Sayın seyirciler, Emniyet Genel Müdürlüğü'nce Ankara, Afyonkarahisar, Aksaray, Çorum, Eskişehir ve Konya sınırlarında 26 noktada ortalama hız ihlal tespit sistemi kuruldu. Sistemle toplam 1451 kilometre içerisinde hız ihlallerinin tespit edilerek kazaların en aza indirilmesi hedefleniyor. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından Ankara, Afyonkarahisar, Aksaray, Çorum, Eskişehir ve Konya sınırları içerisinde 26 ortalama hız ihlal tespit sistemi kuruldu. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi plaka tanıma sistemi PTS kullanılarak hızdan kaynaklı trafik kazalarını önlemek ve güvenli trafik akışını temin etmek amacıyla kurulan ortalama hız ihlal tespit sistemleriyle toplam 1451 kilometre uzunluğunda 26 noktada ihlal yapan sürücüler denetlenecek. Ortalama hız ihlal tespit sistemi Konya'da ilk olarak Karapınar, Ereğli, Karatay, Kadınhanı, Ilgın, Akşehir karayollarında çift yönlü olarak başlatıldı. Konya Bölge Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli Komiser Yardımcısı Erkan Günvar, elektronik denetleme sistemleriyle trafik güvenliği algısının güçlendirilmesinin öncelikli olduğunu aktardı.
Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Trafik Başkanlığımızın plaka tanıma sistemleri ve elektronik denetleme sistemleri projesi kapsamında hızdan kaynaklı kazaları önleyebilmek amacıyla Konya'nın da içinde bulunduğu 6 ilimizde ortalama hız koridorları oluşturulmuş ve 14 Şubat 2022 tarihinden itibaren de faaliyete geçmiştir. Araçların ortalama hız koridoruna giriş ve çıkışları arasındaki süre hesaplanarak ortalama hızları tespit edilmektedir. Bu tespit edilen hızlar sonucunda da aşımı olan araçlara gerekli idari işlemler uygulanmaktadır.
Komiser Yardımcısı Günvar, ortalama hız ihlal tespit sistemi içerisinde seyir halinde olan bazı sürücülerin kuralları veya sistem kurallarını ihlal etmek için bazı yollara başvurduklarını anlattı.
Örneğin bazı sürücülerimiz hız koridorlarına girdikten sonra hızlı seyrederek bir süre sonra sürenin dolmasını sağlamak amacıyla yol kenarlarında veya petrol istasyonlarında sürenin dolmasını beklemektedirler. Bunların önüne geçebilmek ve sürücülerin hız koridorları içerisinde anlık hızlarını tespit edebilmek amacıyla da sabit radar denetimlerimiz devam etmektedir.
Komiser Yardımcısı Günvar, projenin ülke geneline yaygınlaştırılarak yürütülmesi amacıyla sistemlerin bulunduğu bölgelerde ise sürücüleri bilgilendirmek amacıyla trafik işaret ve uyarı levhaları yerleştirildiğini söyledi.
Emniyet Genel Müdürlüğümüzün bu uygulamadaki temel amacı Hızdan kaynaklı kazaların önüne geçebilmek ve trafikte vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayabilmektir. Bu konuda vatandaşlarımızdan temel isteğimiz trafik kurallarına riayet etmeleri, hız sınırlarına riayet etmeleri ve trafikte seyrederken emniyet kemerlerini takmalarıdır. Konya'dan Afyon'a gitmek isteyen bir sürücü şehir merkezinden itibaren Konya, Kadınhanı, Ilgın ve Akşehir ilçelerinden geçerek toplamda 3 tane hız koridorundan geçmektedir. Bu hız koridorlarındaki amacımızla birlikte sürücülerin hızlı gitmesini engelleyerek olası trafik kazalarının önüne geçmeye çalışıyoruz.
Şimdi ilimiz ve diğer illerden asayiş haberlerimiz var sırada. Tekirdağ Malkara ilçesinde 2 ay önce fenalaşarak hastaneye kaldırılan ve beyin kanaması teşhisi konulan Afyon Anıtkayalı Jandarma Uzman Çavuş Uğur Alperen 2 aydır tedavi gördüğü hastanede yaşam mücadelesini kaybetti. Malkara İlçe Jandarma Komutanlığı'nda trafik timinde görevli jandarma uzman çavuş 24 yaşındaki Uğur Alperen 2 ay önce fenalaşıp hastaneye kaldırıldı. Hastanede beyin kanaması teşhisi konulan Uğur Alperen 2 aydır tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Afyonkarahisar'ın Anıtkaya köyünden olan evli ve bir kız çocuğu babası Alperen'in cenazesi ailesinin isteği üzerine İzmir'de defnedileceği öğrenildi. FETÖ'nün sözde ser rehberi Afyonkarahisar'da yakalandı. Edinilen bilgiye göre operasyon İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İstihbarat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerinin ortaklığında yapıldı. FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 2016'da Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından işlem yapılan, FETÖ'nün dershane yapılanmasında sözde serrehber olarak görev yapan ve hakkında 6 yıl 10 ay 15 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan Ayşe E'nin yakalanması için çalışma başlatıldı. Takip alınan şüpheli Selçuklu Mahallesi'nde yakalandı. Ayşe E işlemlerden sonra cezaevine teslim edildi. Evinde uyuşturucu satan şahıs tutuklandı. Olay Afyon kent merkezine bağlı Çavdarlı köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre köyde yaşayan MB isimli şahsın uyuşturucu sattığı yönde bilgi alan ekipler şüphelinin evine baskın düzenledi. Baskında 40,4 gram metamfetamin, 1 adet hassas terazi, 2 adet av tüfeği ve 1 adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirdi. Olayın ardından gözaltına alınan şahıs sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uyuşturucuyla yakalanan 2 kişi tutuklandı. Edinilen bilgiye göre HA ve Eİ'nin Antalya'dan Afyonkarahisar'a uyuşturucu götüreceği yönünde bilgi alan Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı şahısların kullandığı aracı takibe aldı. Ardından aracı Afyonkarahisar-Konya Karayolu üzerinde durduran ekipler araçta yaptıkları aramada 12 gram metamfetamin, 1 gram esrar, 1 adet sentetik hap, 1 adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirdi. Gözaltına alınan HA ve Eİ işlemlerden sonra mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler.
Haklarında yakalama kararı olan 4 kişiyi polis yakaladı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü aranan şahıslar Büro Amirliği ekiplerince şahısların yakalanmasına yönelik çalışma başlatıldı. Çalışma dahilinde kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçunda haklarında 5 yıl hapis cezası bulunan HÇGÖ ve GÖ isimli şahıslarla birlikte reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan hakkında 2 yıl 1 ay hapis cezası bulunan BCB isimli şahıs polis tarafından yakalandı. Şüpheliler daha sonra cezaevine teslim edildiler. Sandıklı'da 80 polisin katılımıyla denetim yapıldı. Sandıklı İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Şube Müdürlüğü ekiplerine de destek verdiği denetimlerde 80 polis görev aldı. Denetimde ilçedeki metruk binalarda arama yapılırken ekipler tarafından durdurulan araçlarda şahısların kimlik sorgusuyla arama yapıldı. Sandıklı Kaymakamı Eflatun Can Tortop yağmur altında asayiş denetimi yapan ekipleri ziyaret ederek kolay gelsin dileklerini iletti. Okullarımız şu an kapalı, belirli bir trafik düzeni var ama okullarımız açıldıktan sonra bu uygulamalarımız devam edecek. Bugün özellikle metruk yerlere bakıyoruz. Afyonkarahisar'dan gelen ekiplerimizin desteğiyle güzel bir çalışma yapıp asayişe yönelik olumsuz unsurları tespit etmeye çalışıyoruz dedi. Bolvadin polisi aranması olan 32 kişiyi yakaladı. Ekipler ilçede son 7 gün içinde asayiş ve huzur uygulaması yaptı. Uygulamada 2300 kişinin GBT sorgusu yapıldı, 35 iş yeri denetlendi, 500 araç kontrol edildi. Denetimlerde aranması olan 32 kişi yakalanırken evrakları eksik olan 10 araçla ilgili işlem yapıldı. Ayrıca bir otomobilin çalıntı olduğu ve 9 şahsı uyuşturucu kullanmak ve bulundurmak suçlamasıyla işlem yapıldı. Eskişehir'in Alpu ilçesinde satışa çıkarılan besi çiftliğini alma vaadiyle dolandırıcılık yapan ve 6 milyon Amerikan doları, 2 milyon avro, 100 bin Türk lirası değerinde sahte paralarla yakalanan 3 şüpheliden ikisi çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Alpu Fevzi Paşa Mahallesi'nde ikamet eden İC isimli vatandaş, Alpu İlçe Jandarma Komutanlığı'na müracaat edip kendisine ait besi çiftliğini 25 milyon liraya satmak amacıyla internet üzerinden ilan verdiğini, alıcı olarak kendisiyle irtibata geçen yabancı uyruklu 3 şahıs tarafından 60.950 Amerikan doları dolandırıldığını bildirip şikayetçi oldu. Şikayet üzerine yapılan çalışmada olayın failleri olarak tespit edilen Kamerun uyruklu 2 erkek ve Uganda uyruklu bir kadın şahıs yakalandı. Suç unsuru sahte paralar ve banknotların yapımında kullanılan kalıp ve baskı malzemeleriyle yakalanan şüphelilerden toplamda 6 milyon Amerikan doları, 2 milyon avro, 100 bin Türk lirası sahte parayla geçirildi. İşlemleri tamamlanan şüphelilerden Rebecca K. Eskişehir İl Göç İdaresi'ne teslim edilirken diğer şüpheliler G, B, D ve Bertrand N. sağlık kontrolünden sonra tutuklanarak Eskişehir H tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildiler.
Eskişehir'de bir iş yerinden 40 bin lira değerinde bakır kablo çalan hırsız yakalandı. Olay 27 Mart'ta organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren bir iş yerine meydana geldi. Kimliği belirsiz kişi veya kişilerce iş yerinden 40 bin lira değerinde 3 metre uzunluğunda 30 adet bakır boru çalındı. Olayın aydınlatılması için başlatılan çalışma sonucunda şüphelinin kiraladığı aracı sahte plaka takarak olayı gerçekleştirdiği tespit edildi. Yakalanan şüpheli adli makamlara sevk edildi. Konya'da polisin dur ihtarına uymayarak kaçan araç sürücüsü yakalandı. Olay pazartesi saat 22 sularında Merkez Selçuklu ilçesi Sancak Mahallesi'nde meydana geldi. Ekipler Bosna Hersek Mahallesi Veysel Karani Caddesi'nde şüphe üzerine 42 AIJ 051 plakalı araç sürücüsüne dur ihtarında bulundu. Ancak şahıs kaçmaya başladı. Yakalanarak gözaltına alınan 17 yaşındaki MK'nin ehliyeti olmadığı için kaçtığı öğrenildi. İşlemlerden sonra araç emniyet otoparkına götürülürken sürücüye trafiği tehlikeye düşürmek, dur ihtarına uymamak gibi maddelerden 8200 lira idari para cezası uygulandı. FETÖ'nün askeri sorumlu mahremi olan öğretmen tutuklandı. Denizli'de FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan yakalama emriyle aranan, örgütte müzahir, eğitim kurumlarında öğretmen olan ve askeri mahrem yapılanma içinde sorumlu mahrem olduğu anlaşılan bir kişi yapılan operasyonda yakalandı. Daha sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sayın seyirciler, uyuz hastalığının en önemli belirtisi özellikle sıcak havada ve gece saatlerinde artan şiddetli kaşıntı. Konuya dikkat çeken uzmanlar hastalık tedavi olmadan kendiliğinden geçmez diyorlar. Uyuz hastalığının en önemli belirtisi özellikle sıcak havada ve gece saatlerinde artan şiddetli kaşıntı. Acıbadem Kayseri Hastanesi Deri Hastalıkları uzmanı Doktor İnci Sak, hastalığın tedavi olmadan kendiliğinden geçmeyeceğini belirtti. Uyuz hastalığı hakkında bilgiler veren doktor, hastalığın özellikle toplu yaşanan yerlerde hızla bulaştığını söyledi.
Uyuz hastalığı Sarcoptes scabiei isimli mikroskopik olarak 8 bacaklı olan akarların oluşturduğu paraziter bir enfeksiyon hastalığıdır. Bu akarların dişilerinin derinin üzerinde yumurtalarını bırakmasıyla oluşur ve bu yumurtalara karşı gelişen alerjik döküntülü bir reaksiyondur.
Doktor Sak, uyuz hastalığının deriden deriye uzun süreli temas ve çarşaf, pijama, havlu ve kıyafet gibi eşyaların ortak kullanılmasıyla bulaştığına dikkat çekti.
Uyuz hastalığının bulaşma sebebi deriden deriye uzun süreli temas ve çarşaf gibi, pijama gibi, havlular gibi, kıyafet gibi çeşitli eşyaların ortak kullanılmasıyla oluşur. Uzun süreli temas, el ele tutuşmak, beraber banyo yapmak, aynı yatakta uyumak gibi temas durumlarında bulaşma riski fazladır.
Uyuz hastalığı özellikle kalabalıkta yaşanan, toplu yaşanan yerlerde, huzur evinde yaşayan yaşlılarda, kreşlerde, anaokullarındaki çocuklarda, onun dışında kışladaki askerlerde ve öğrenci yurtlarında ve engelli bakım evlerinde sıkça karşımıza çıkar.
Doktor Sak, uyuz hastalığının en önemli belirtisinin şiddetli kaşıntı olduğunu vurguladı.
Kaşıntının geceleri artması çok önemli bir ayırt edici noktadır. Sıcakta ve geceleri parazitin yumurtanın açığa çıkmasıyla kaşıntı artar. Bunun dışında çeşitli döküntüler ve kızarıklıklar meydana gelir vücutta. Özellikle kaşınmaya bağlı çeşitli izler ve deri üzerinde tünel dediğimiz küçük ince çizgiler oluşabilir. Bu tüneller parazitlerin oluşturduğu deri altındaki yuvalardır.
Deri hastalıkları uzmanı, uyuz hastalığına tanı konulabilmesi için bir dermatoloji uzmanının muayenesinin gerektiğinin altını çizdi.
Çünkü derideki akarların belirtisini saptamak için bir mikroskop yardımı, yani dermoskopi ile dermatoloji uzmanının muayenesiyle tespit edilebilir. Bazen gereken durumlarda deri kazıntısı alınarak parazit incelemesi yapılabilir. Uyuz hastalığı en çok gövdede, karın, genital bölge, el bilekleri, el parmak araları gibi bölgeleri tutar. Bunun dışında diz ve dirsek gibi kıvrım bölgelerini sever. Ama çocuk ve yaşlılarda da baş boyun bölgesi ve el iç ayak tabanı gibi bölgelerde de karşımıza çıkabilir.
Doktor, uyuz hastalığının kendiliğinden insan vücudunu terk etmediğinin altını çizerek hastalığın tedavisiyle ilgili şunları söyledi.
Akarlar kendiliğinden vücuttan ayrılmaz. Onun için muhakkak tedavide reçeteli ilaçlar kullanmamız gerekmektedir. Özellikle permetrin içeren losyonlar, sülfürlü kremler gibi çeşitli krem ve losyonlar uyuz tedavisinde ilk tercih edilen ajanlardır. Genelde bu losyonları akşamdan vücuda sürüp sabaha kadar vücutta kalma şeklinde uygulanır. 10-14 saat vücutta kaldıktan sonra banyo yapmak şarttır.
Uzman, banyodan sonra ayrıca çarşaf, pijama, iç çamaşırları gibi eşyaların yüksek ısıda yıkanması gerektiğine değindi.
En az 60 derecenin üzerinde yıkatılmasını öneriyoruz. Çünkü bu çarşaflarda ve kıyafetlerde uyuz paraziti 3 gün kadar yaşayabilmektedir. Çamaşırların yıkandıktan sonra ütülenmesini tavsiye ediyoruz. Ve ütülenemeyecek, yıkanamayacak konumdaki koyu renkli giysiler de büyük temiz bir poşette bir hafta süreyle kapalı kalırsa akarlar ölmektedir. Toplu yaşanan yerlerde özellikle uyuz belirtisi görülen hasta olduğu zaman etrafındaki yaşayan, onunla temas halinde olan kişiler de muhakkak uyuz yönünden taranmalı ve tedavi edilmelidir. Bir ailede özellikle uyuz varsa diğer kişilere bu hastalığın geçmesi 2 ila 4 hafta sürebilir. 4-6 hafta sonra da belirti verebilir. Bu yüzden belirti vermesini beklemeden diğer aile bireylerini de tedavi etmek hastalığın yayılmasını daha iyi önleyecektir.
Şimdi sizleri yarın buluşmak dileğiyle spor haberlerimizle baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın.
Amatör spor kulüplerine desteğini sürdüren Afyonkarahisar Belediyesi şehir merkezinde faaliyet gösteren 17 amatör spor kulübüne krampon ve top desteğinde bulundu. Destek töreni Belediye Şehir Tiyatrosu salonunda yapıldı. Törene Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in yanı sıra Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Sekreteri Alişan Akgün, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sami Çetin Aktı, amatör spor kulüpleri ve sporcular katıldılar. Malzeme çantaları amatör spor kulüpleri temsilcilerinin de katıldığı organizasyonla kulüp sorumlularına takdim edildi. Destek projesiyle amatör spor kulüplerinin çalışmalarını daha verimli bir şekilde gerçekleştirmesi ve sporcuların daha kaliteli malzemeler kullanarak yetişmesi hedefleniyor. Törende konuşan Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Sekreteri Alişan Akgün, Başkan Zeybek'e teşekkür etti.
Kulüplerimiz bildiğiniz üzere kendi imkanları ile liglerde tutunmaktadır. Güç şartlarda sporcularını bünyesinde barındırmaktadır. Bugün bizim için çok önemli ve anlamlı bir gün. Bugün biz unutulmadığımızı, kulüpler olarak yaptığımız çalışmaların takdir edildiğini, bize değer verildiğini çok güzel hissettik. Kulüplerimiz yalnız olmadığını anladı. Amatör spor kulüplerimize malzeme yardımları için gerekli imkanları sağlayarak bu güzel ortamın oluşmasına emek veren Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'i yürekten kutluyorum. Spor kulüplerimiz adına, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz adına içtenlikle teşekkür ediyorum.
300'den fazla krampon ve top desteğinin dağıtım töreninde konuşan Başkan Zeybek, şehrimizde sporun gelişmesi adına mümkün olduğunca kulüplere destek verdiklerine dikkat çekti.
Afyon hem lezzetin, hem mermerin, hem zaferin, hem termalin başkentiydi. Yaptığımız çalışmalar neticesi sporun da başkenti yapmaya and içtik. Bu uğurda sporcularımıza, öğrencilerimize bir kez daha sesleniyorum. Her daim yanlarında olduğumuzu bilmelerini temenni ediyorum. Sadece 17 amatör spor kulübümüze futbol krampon ve futbol topu hediyelerimiz olacak. Bundan sonra da zaman içerisinde hemen hemen her branştaki spor dalıyla ilgilenen arkadaşlarımıza desteklerimiz devam edecek. Okullarımızla, öğrencilerimizle her daim iç içeyiz. Nerede bir karşılaşmaları olsa, bir spor etkinlikleri olsa biz her daim yanlarındayız. Daha dün herhalde Kütahya'da bir voleybol turnuvası var. Okulumuzdan bir talep geldi. Arkadaşlarımız yardımcı oldular, yardımcı olacaklar. Gene Gençler Türkiye Şampiyonası, Güreş Şampiyonası Afyon'umuzda, Afyon'umuzdaki ve diğer illerden gelen öğrenci sporcu kardeşlerimizle yardımcı oluyoruz. Gönlümüz öğrencilerimizin, insanlarımızın kötü alışkanlıklardan kurtulması ve sporla hayatlarını idame ettirmeleri.
Türkiye Halk Oyunları Federasyonu ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından organize edilen Türkiye Halk Oyunları Kulüpler Arası İl Yarışması sona erdi. Çiğiltepe Spor Salonu'nda gerçekleştirilen yarışma düzenlemeli ve düzenlemesiz kategorilerinde Belediye Bolvadin Termal Spor Kulübü, Çobanlar Belediye Spor Kulübü, Erkmen Belediye ve Afyonkarahisar Zeybekler Gençlik ve Spor Kulüplerinin katılımlarıyla düzenlendi. Kazanan kulüplere kupaları Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci, Spor Hizmetleri Müdür Vekili Yılmaz Erşen ve hakemler tarafından verildi. Afyonkarahisar'ın ev sahipliğinde U11, U13 Türkiye Serbest Greco-Romen Güreş Şampiyonası başladı. Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Nurullah Kaya başlayan müsabakalara katılarak maçları yakından takip etti. Salı günü başlayan güreş organizasyonuna 81 ilden yaklaşık 2000 sporcu katılıyor. Karşılaşmalarda ilk gün serbest stilde 430, Greco-Romen stilde 314 sporcu 6 farklı minderde mücadele ediyor. Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek, Kocatepe Spor Kompleksinde KYK'lar arası okçuluk yarışmalarına katılacak öğrencileri antrenman sahasında ziyaret etti. Vali, öğrencilerin antrenmanlarına eşlik edip başarılar diledi. Yüzmede milli sporcumuz Sümeyye Boyacı, Berlin Para Swimming World Series'ta 50 metre sırt üstü finallerde altın madalya kazandı. Boyacı 41.41 saniyelik derecesiyle ülkemize altın madalyayı kazandırdı. Paralimpik Dünya Şampiyonası kota mücadelesinde Avrupa'nın en iyi derecesini yaptı.